Evet, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Öncelikle kendinizi tanıtın, sonra da Erzurum.
İsmim Fuat Bodur, Doğu ve Güneydoğu Dernekleri. Şu anda Genel Başkanı Fuat Bodur. Bugün bereketli bir gün, yağmurlu bir gün ve bir cumartesi gününde Erzurum Tanıtım Günlerine geldik. Erzurum Tanıtım Günleri deyince burada bir medeniyet şehri ve İstanbul şehri, İstanbul'da ikinci bir Erzurum nüfusu var. Çünkü İstanbul 20 milyon nüfusu bir şehir. Bu tanıtım günleri yöre dernekleri için çok önemli bir fonksiyon. Kendi bölgesindeki insanları kaynaştırma, bir araya getirme noktasında büyük bir fonksiyon ve büyük bir etki. Çünkü örf adetleri ve insanların bir araya gelip kaynaştığı, görüştüğü ve yöresel ürünlerin sergilendiği bir alan. Erzurum dernekleri ve burada özellikle emek sarf eden bütün dernekleri buradan tebrik ediyorum. Yapılan çalışmalar insanların, toplumların bir araya gelme noktasında da büyük katkısı var. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim efendim. Evet. Yaş olarak da
Tabii, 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 tabii.
Kenan Bey, buyurun.
Çok değerli sevgili başkanımı davet ettim. Beni kırmadılar. Allah razı olsun. Biz Mardin'le Erzurum'un kardeş şehir olduğuna doğuştan inanmışız. İki güzide şehir Türkiye'de ve kendisi yönetim kurulu üyeleriyle beni burada ihya ettiler. Çok sağ olun. Ayaklarınıza sağlık sevgili başkanım. Mardin'le Erzurum'un hiçbir farkı olmayınca 81 ilin de hiçbir aramızda farkı yoktur. Ben hakikaten size çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz başkanım.
Dostluğumuzun bu kadar güzel simgelendiği bu anı da sizden dolayı diğer benim yönetim kurulu üyelerim ve genel başkanımız da geliyor. Sayın Genel Başkanım da gelsin buraya. Onun da bir şeyini alalım. Mardin Genel Başkanımız ve yönetim kurulu ziyarete geldiler. Ben kendilerine çok teşekkür ediyorum. Davetimize icabet ettiler. Ben de bir ay evvel onların davetine gelmiştim karşıda. Çok sağ olun. Bu yağmurlu günde bize bereket getirdiniz Sayın Başkanım. Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Bizim şeye verelim, hocamıza verelim.
Evet, buyurun efendim.
Soracağınız bir soru var mı yoksa ben
Erzurum Tanıtım Günlerini nasıl değerlendirirsiniz efendim?
Şimdi Erzurum Tanıtım Günleri, özellikle önce Erzurum'dan başlayalım. Erzurum Türkiye'nin bel kemiği. Erzurum denince yaşayan alimler var. Başta İbrahim Hakkı Hazretleri Efendi ve bir sürü alimler yetiştirmiş Erzurum. Erzurum Türkiye'nin geleceği, geçmişten geleceğine çok katkılar bulunmaktadır ve halen de devam ediyor. Erzurum bizim için önemlidir. Biz Mardinli olarak hem bu tanıtım günlerini önemsiyoruz ve özellikle Erzurum'u önemsiyoruz, başkanımızı önemsiyoruz ve özellikle Erzurum'daki yetişen alimler olsun, din alimleri olsun, Cumhuriyete katkısı bulunan ileri gelenler olsun. Bu açıdan Erzurum'u takdir ediyoruz ve gıptayla önemsiyoruz. Bu tanıtım günleri de hayırlı uğurlu olsun. Allah yar ve yardımcınız olsun diyorum.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederim. Ben Abdülgafur Çetin, Mardin Midyatlıyım. Doğu Güneydoğu Kültür Sanat Derneği Genel Başkan Yardımcısıyım. Size başarılar diliyorum efendim.
Çok sağ olun efendim. Teşekkür ederim. Sağ olun. Evet.
Şeyden başlayalım, öyle devam edelim.
Evet, buyurun.
Öncelikle yayınımız hayırlara vesile olmasını dilerim. Erzurum bir kültür, bir medeniyet şehirlerinden birisidir, ülkemizin değeridir. Dolayısıyla bu vesileyle kıymetli başkanlarımız bizleri genel başkanımızın bilgisi dahilinde davet ettiler. Bizler de buraya katıldık. Ben Doğu ve Güneydoğu Kültür Sanat Derneği 61 ili Genel Başkan Yardımcısıyım. Aynı zamanda tüm sivil toplum kuruluşları 81 ili platformu Genel Başkan Yardımcısıyım. Burada bir hususun altını çizmek isterim. O da şu, bizim genel başkanımızın bir misyon yükledi bizlere ve bir topluma faydalı olmak adına bir cümlesi var. Adım Doğu, soyadım Batı, ben benim, ben Türkiye'yim diyor. Dolayısıyla böyle bir genel başkanımızla çalışmak herkese nasip olmaz. Kendilerini, diğer başkanlarımı saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet olun, hayırlı yayınlar diliyorum.
Sağ olun efendim. Çok teşekkür ederim. Buyurun.
Ben Ahmet Çalbay, derneğimizin kurucu ve genel başkan yardımcısıyım. Kenan Başkanımızın daveti üzerine geldik buraya. Gerçekten biz Doğu Güneydoğu Kültür Sanat Derneği olarak bizim bir sloganımız var. Bizim adımız Mardin, adımız Diyarbakır, adımız Erzurum ama soyadımız Türkiye. Ondan dolayı Erzurum gerçekten çok sevdiğimiz, değer verdiğimiz bir şehir. Gerek insanlarıyla, gerek dadaş, her zaman diyoruz dadaşlarımıza, çok iyi ve çok iyi yürekli insanlar. Gerçekten Kenan Başkan bu konularda İstanbul'da Erzurumluları çok iyi temsil ediyor. Erzurum'a çok teşekkür ediyorum davetiniz için. Selamlar, saygılar.
Çok sağ olun efendim.
Ben özel bir röportaj yapacağız ama bir hoş geldin diyeyim, olmaz mı?
Evet.
Evet. Sayın Başkan'la final
Evet. Evet.
Ben bir ay evvel katılmıştım onlara.
Misafir olarak gelen Mardin STK heyetine ve genel başkanına, çalışma arkadaşlarına hoş geldin diyorum. Allah kendilerinden razı olsun. Bugün bizi yalnız bırakmadılar. Bu bir dayanışmadır. STK'lar olarak biz de her zaman diğer illerimizin yanındayız. Tabii bugün Erzurum, yarın Mardin olacak. Ondan sonra diğer illerimiz olacak. Bütün iller bizim. Çünkü Türkiye bizim. Önemli olan birlik ve beraberliğimizdir. Doğusuyla, batısıyla, kuzeyiyle, güneyiyle. Biz bunu zaten hakkıyla tamamladığımız zaman Türkiye Tarihinden aldığı misyonu, coğrafi ve konumu gereği olan gücünü ortaya koyacak ve yeniden tarihteki sahnede yerini alacak Allah'ın izniyle. Onun için ben başkanlarıma teşekkür ediyorum. Biz de Erzurum'un kültürünü, tarihini, sanatını, yöresel ürünlerini, cağ kebabını, kadayıf dolmasını getirdik. Muhteşem bir katılım var. Dün de açılışımızı yaptık. İnşallah Rabbim hayırlı uğurlu eder diyorum.
Çok sağ olun efendim. Teşekkür ederim.